Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün yine sizlerle çok güzel bir model yapacağız. Bu modeli daha önceden örmüştüm ama kısmet olup paylaşamamıştım. Şimdi kısmet oldu ve paylaştım. Demek ki bugüne kısmetmiş. Bu model çok güzel, hızlı ilerliyor. Çok kolay bir model. Yeleklerde, hırkalarda, istediğiniz gibi bluzlarda, çocuk ve yetişkin örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modelime geçmeden önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz abone olup zil simgesini de aktif hale getirirseniz bu tarz yeni yayınladığım videolardan anında haberdar olursunuz. Videolara beğeni ve yorumlarla da destek verirseniz çok sevinirim. Onun dışında Instagram ve TikTok'ta Örgü Star ismi ve aynı profil resmiyle beni takip edebilirsiniz. Hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Herkese kolay gelsin. Evet, ipim Nako Elite Baby. Kağıdı olmadığı için arkadaşlar kodunu gösteremiyorum ama krem rengi bir ip. Şişlerim 3,5 numara, ilmek sayılarım 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmek. Ben şimdi biraz modeli anlatabileceğim kadar ilmek yapacağım. Çok küçük de bir lastik uygulaması yapıp geleceğim. Siz de hazırlığınızı yapıp gelin. Modelimin birinci sırası ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek arttırıyorum. Önümdeki iki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Hemen yanındaki iki ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar bir tane arttırdım. İki ilmeği birlikte düzden batıp bir tane düz ilmek çıkardım ve önümdeki iki tane ilmeği ayrı ayrı düz ördüm. Tekrar bir tane arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Önümdeki iki ilmeği ayrı ayrı düz olarak ördüm. Bir tane arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Geri kalan ilmeklerimi düz olarak ördüm. İki tane. Son kenar ilmeğimi ters olarak alıp birinci sırayı ön yüzde bitirdim. Modelimin ikinci sırası arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Arkadaşlar modelimin arka yüzünde hepsini her zaman ters örüyoruz. Arka yüzde hiçbir işlem yok. O yüzden bundan sonraki sırada da arka yüzü bu şekilde ters ördüğümü göstereceğim. Ondan sonrasında göstermeyeceğim, video çok fazla uzamasın diye. Modelimin ikinci sırası arka yüzü komple ters olarak ördüm. Hiçbir işlem yapmadım ve son ilmeğimi ters olarak sıramı bitirdim. Modelimin gördüğünüz gibi kurulumunu yaptım. Şimdiden belli oldu. Modelimin üçüncü sırası ön yüzdeyim.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bir ilmeğimiz var. Onu düz olarak ördüm. Bir tane artırıp önümdeki iki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Tekrar aradaki gördüğünüz gibi bu üstüne yaptığım ilmeği de iki tane ördüm. Bir arttırdım. Sola doğru kesiyoruz arkadaşlar. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Aradaki iki tane ilmeği düz ördüm. Bir arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Aradaki iki tane ilmeği düz örüyorum. Bir tane arttırdım. İki ilmeği birlikte battım. Bir düz ilmek çıkardım ve geri kalan bir ilmeği düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak aldım ve modelimin ikinci sırası ön yüzü tamamladım. Modelimin dördüncü sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra arkada biliyorsunuz işlem yapmıyorum. Hepsini ters olarak örüyorum. Başka bir işlem yok. Bu sıradan sonra da sadece arkayı ters örün dediğimde acemi arkadaşlarım özellikle arka sırayı bu şekilde ters örün. Hiçbir işlem yapmayın. Modelimin dördüncü sırasında tüm ilmekleri ters olarak örüp bitiriyorum. Modelimin 5. sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada arkadaşlar 1, 2 ilmeği düz ördüm. Gördüğünüz gibi keseceğiz. Bir tane arttırdım. 2 ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Tekrar önümdeki iki ilmeği ayrı ayrı düz örüyorum. Bir tane arttırıp iki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Tekrar iki tane düz ilmek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. İki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Tekrar iki tane düz ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Son kenar ilmeğini de ters alıp bu sıramı da tamamlıyorum. Hemen arka sıraya geçiyorum. Arka sırada bildiğiniz gibi bir sıra ters öreceğiz. O yüzden burayı çok hızlı geçiyorum. Acemi arkadaşlarımız belki şaşırabilir diye göstermeye karar verdim ve hızlı geçeceğim sadece burayı. Ve birinci modelimi tamamladım arkadaşlarım. Şimdi bu arada 4 sıra ters örgüm var. Onun ilk sırası, şimdi burada bir sıra ters öreceğim ön yüzde. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. O yüzden biraz hızlandırayım.
Bir sıra önde ters ördüm. Şimdi bir sırada arkada ters öreceğim. Yine hiçbir işlem yapmayacağım. Ben bu şekilde batayım dedim. Çünkü biraz daha rahat olacak benim böyle ters örmem. Ama siz nasıl isterseniz öyle yapın. Yeter ki bu sıra ters olsun. Arka yüzde de ters sırayı bitirdim. Şimdi ön yüze geldim. Burada yine bir sıra daha ters öreceğim. Üçüncü ters sıramı bitirdim ön yüzde. Dördüncü ters sıram için arkaya geçtim. Ve burayı da yine bir sıra ters örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin dördüncü sırasında bitirdim. Yani ters olan 4 sırayı bitirdim. Şimdi modelin diğer çapraz tarafını yapacağız. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra iki tane düz örüyorum. İlmeklerimi sola doğru bakacak şekilde iki taneyi düzeltiyorum. Sol şişime geri taktım, düzeltip. İkisine birden soldan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Şimdi modeli sağa doğru öreceğiz arkadaşlar, tam tersine. Bir arttırdım, iki tane düz ilmek ördüm. Yine önümdeki iki tane ilmeğin yönlerini sola doğru bakacak şekilde düzelttim. Sol şişimi aldım. İkisine birden soldan girerek bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırıyorum. İki tane ayrı ayrı düz ilmek örüyorum. Tekrar iki tane ilmeğimin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. İkisine birden soldan girerek bir tane düz ilmek çıkartıyorum. Yine aradaki şu ilmeğim kaçtı arkadaşlar. Bir arttırdım. Tekrar iki tane düz ilmeği ördüm. Hemen son iki ilmeğin de solundan girerek biraz bollaştıracağım arkadaşlar, sık olmuş. Solundan girip bir tane düz ilmek çıkardım. En son bir tane arttırıyorum ve kenar ilmeğimi ters olarak alıyorum. Burada ikinci modelimin birinci sırasını ördüm. İkinci modelimin ikinci arka sırasında da yine hiçbir işlem yapmadan sırayı komple ters olarak örüyorum.
İkinci modelimin üçüncü sırası ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra bir tane ilmeği düz ördüm. Hemen önümdeki iki ilmeğin yönünü yine sola doğru düzelterek soldan yine buna gireceğim arkadaşlar. İki ilmeği soldan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. Önümdeki iki tane ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar geri kalan iki ilmeğimin yönlerini sola doğru düzeltiyorum ve ikisine birden soldan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum. İki tane ilmek düz örüyorum. Önümdeki iki ilmeğin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. İkisine birden soldan girip bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir arttırdım. İki tane ilmek düz örüyorum. İki ilmeğin yönlerini sola doğru düzeltiyorum ve ikisine birlikte soldan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek artırdım ve geri kalan ilmeğimi düz ördüm ve son kenar ilmeğimi ters olarak aldım ve modelimin 3. sırasını ön yüzde tamamladım. Modelimin arka yüzünü ters olarak örüp geliyorum. Siz de örün arkadaşlar. Modelin 5. sırası ön yüzdeyim şu anda. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen önümdeki ilmeklerin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. Sol şişime geri aldım. İkisine birden soldan batarak bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırıyorum. Önümdeki iki tane ilmeği düz örüyorum. Tekrar önümdeki iki tane ilmeğin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. Sol şişimi aldım ve ikisine birden soldan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. Aradaki iki tane ilmeği düz örüyorum. Tekrar önümdeki iki ilmeğin yönlerini sola doğru düzelterek sol şişime aldım ve soldan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmek artırdım. İki tane düz ilmek örüyorum. İki ilmeğin yine yönlerini sola doğru düzelteceğim. İkisini düzelttim. Sol şişime geriye alıyorum ve ikisine birden soldan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırıyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de son ilmek olarak aldım ve ikinci modelimi de burada tamamlamış oluyorum. Arka sırayı da bir sıra düz örüp geliyoruz. Model tamamlanmış oldu arkadaşlar. Modeli iki kere kurduk. Arada 4 tane ters ördük. Bu şekilde devam edeceğiz. Modelimiz çok kolay ve hızlı ilerliyor. Ben kamera arkasında ördüğüm büyük örgüyü de göstereceğim yine.
Gördüğünüz gibi çok kolay, hızlı ilerleyen, çok da şık duran bir model. Bu şekilde ilerledikçe model çok daha güzel görünüyor. Şöyle daha iyi görünsün diye altına başka renk bir ip koyayım. Evet arkadaşlar, bununla istediğinizi örebilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz yorumlar kısmına deneyimlerinizi yazabilirsiniz. Fikirlerinizi yazabilirsiniz. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ben okuyorum ve çok mutlu oluyorum. Kanalıma destek vermek isterseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla videolarımı desteklerseniz çok sevinirim. Herkese kolay gelsin.